Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım, el attığım en büyük projeyi göstereceğim. Hazır olun, kemerlerinizi bağlayın. Bu videoyu izledikten sonra Minecraft Steve'e dönüşebilirsiniz. Baştan uyarayım. İlk öncelikle ben oyuna çölde başlamıştım. Öncelikle çölü yeşillendirdim. Ve Doğukan Adal abi, bu videonu görmek istiyorum. Bu videomu görmeni istiyorum. Lütfen siz de Doğukan Adal'a etiketlerseniz mutlu olurum. Yarısını Adal abiden çaldım maalesef. Buz yolunu. Şuradaki şu elitrayla uçuş yerine ve şuradaki elmastan piramidi. Buralara babamın isteği üzerine buralara modda eklediğim bir blokla kapladım. Bambunun yaprakları. Buraya küçük bir çiftlik yaptım. Burada süper fırınım var. Herkes yapmıştır bunu Survival sunucusunda ya da Survival haritasında. Ve aynı zamanda da 1.64 4.64 boyunca bir netherite topladım ve 4.64 netherite de yapmadım tabii ki burayı da. Bu netherite piramidi de. Ve şunu da göstereyim. İçerisi saf netherite. Ve hile falan da kullanmadım burada. Yanlış yere koydum. Şuraya birkaç tane gemi yaptım. Şurada. Çok uçmak istemiyorum. Oyunum kasıyor. Buraya gene Adal'dan çaldığım şu şeyde bakır golemler var. Şeyler var. Şurada benim şeyim var. Mob farmı var. Ve bayağı verimli. Aynı zamanda Doğukan Adal abi gibi End'i de yeşillendirdim. Nether'ı da yeşillendirdim. Hatta End'i göstereyim mi size? Gidiyoruz. Ve aynı zamanda full netherite set de yaptım kendime. 4 tane elytra topladım da birisi kırıldı. Biri de kırılacak. Buraları keseceğim maalesef. Sıkılırsınız bu yüzden. Evet arkadaşlar, geldik. Şu anda hemen şurası.
Portal burada. Tam burada. Buradan geçince portalın orada bir tane kum farmım var. Ben hızlıca oraya gidip geliyorum. Ve aynı zamanda evimi göstermeyi unuttum. Türk bayrağını yaptım. Buraya şeylerimi koydum. Şu nedir sonra göstereceğim. Buraya köylü merkezi yaptım. Buraya köylüleri getireceğim birazdan. Daha sonra. Birazdan değil de daha sonra. Burada buranın aşağısında balık farmım var. Şurada ağzı açıp kapanan ejderham var. Ejderha. Burada bir yakınımın bana aldığı lambaların şeyleri var. Oyundaki versiyonları var. Şu şekilde göstereyim onları da. Ve bunlar aynı zamanda da gece lambası. Hani bazıları odalarını, perdelerini sonuna kadar kapatıp da böyle ışık yakar ya. Onun gibi aynı dekorasyon, süs. Ve bu kadar yaptığım şey gerçekten Doğukan Adal görse gerçekten gel ben de mimar ol der. Yani bir arkadaşım öyle söyledi. Bu yüzden bu videoyu çekerim zaten. Tüm çölü yeşillendirdim ben. Toprak yaptım yani. Toprak direkt çimlenmiş toprak taşıyarak burayı da yeşillendireceğim daha. Ama şu anlık toprak. Ve kesinlikle yaratıcıya geçemiyorum yani. Bakın şuradan hileler açıp göstereyim size. Ben hileler diye bir şey yok. Farklı test mesela deneme dünyasında yaratıcı mod falan açıyorum. Hileler yazmıyordu mesela orada. Ben yanlışlıkla girdim geri de. Bilgisayarım açılırsa hadi yaparsın Acer. Acer yaparsın Acer. Aklıma birinin lafı geldi. İşlemcim dur, işlemcim, işlemcim. İşlemci değil, elde tam yandı. Ben gidip geliyordum hemen. Arkadaşlar şöyle de bir özet geçeyim. Elitra kullanmayı ben Doğukan Adal'dan öğrendim. Hani oyunda Elitra'nın olduğunu bile bilmiyordum.
Aynı yerde 1000 kez ölüp durdum ben. Benim koyun bulmam lazım. Ben yatak yapıp geliyorum. Sıkılmayın. Arkadaşlar yatak yapıp geldim hemen. Crafting table'ım da şurada, inanmazsanız. Hani hileci falan derseniz kabul ediyorum, tamam. Ama hileci değilim. Sadece Doğukan Adal şeyde yaptı. Hardcore'da yaptı. Ben sadece hayatta kalmada yapıyorum yani. Bunun çok da farkı yok yani. Bir tane kum farmı yaptım zaten en portalın oraya. Ben buranın adını unutup duruyorum ya. Neydi burası? Yok, hatırlayamadım. Mineshaft değildi ki burası. Kum farmının devamı. Toprağı gördünüz. Ben tam yeşillenmemiş olsa da yeşillendirdim ben gene de. Eğer hile kullansaydım zaten şunları göremezdiniz zaten. Hileyle biri uçarak gelir patlatır şunları. Ejderhayı şişler gider. Ama ben bunların hepsini barışçılda yaptım. Yani bu biraz kolaydı. Ve End City'ye gittiğimiz yeri de yeşillendireceğim.